Şimdi kendinize sorun. Hangi rolün içine sıkıştınız? Ve o rol sizi nerelerde kısıtlıyor? Size kendinizi nasıl hissettiriyor? Örnek vereyim. Mesela ilişkilerle ilgili. Ben şu anda kendim hep veren ama karşılık görmeyen biri gibi hissediyorum. Çünkü sevildiğimi ancak bu şekilde hissedebiliyorum. Mesela ilişkilerle ilgili böyle bir role girmiş olabilirsin. Ne rolü? Sürekli veren. E bazen kurtarıcı rolüne gireriz ya. Bazen koruyucu role gireriz ya. Koruyan, kurtaran, kollayan, hep koşan, hep veren. Veriyorum ama karşılık görmüyor gibi hissediyorum. Çünkü sevildiğimi ancak bu şekilde hissedebiliyorum. Yani bilinçaltım diyor ki belki çok verirsem karşılığında bana daha çok verirler ya da sevgi gösterirler, beni fark ederler gibi belki bir şey atıyor. Parayla ilgili. Ben şu anda kendimi hep emeği karşılıksız kalan biri gibi hissediyorum. Çünkü para talep ettiğimde suçlu hissediyorum. Bu da bir rol. Emeklerimin sürekli karşılığını alamıyorum. Emeğim karşılıksız kalıyor. Ben kimseden para talep edemem. Çünkü bana suçluluk hissettirir. Demek ki ben beceriksiz biriyim, biriyim. Ya da birilerine muhtaç biriyim. Artık paraya ne anlamlar yüksel, yüklediysek birinden para istemekte zorlanıyoruz. Ya da utanıyoruz. Ya da gururumuz çok inciniyor. Bunun bütün nedeni paraya gereğinden fazla anlam yüklememiz. Hele ki değer sorunumuz varsa bu bize kendimizi direkt ezik ya da muhtaç hissettirecektir. Bunlar boşuna yaşanmıyor arkadaşlar. O yüzden bunlar aynı zamanda paraya verdiğiniz anlamı da fark ettirir size. O yüzden parayla ilgili belki böyle bir rolüm var. Sağlıkla ilgili. Ben şu anda kendimi sürekli bir şeyleri taşıyan ve hasta olmaya meyilli biri gibi hissediyorum. Çünkü dinlenmeye ancak hasta olunca hak kazanıyorum. Bunun rolü de bu. Ben bir türlü dinlenemiyorum ama hasta olunca en azından hem dinleniyorum hem de birileriyle ilgileniyor. Kimileri de hasta rolünü çok sever. Niye? Çünkü hasta olunca onlarla ilgilenirler. Hasta olunca görüldüklerini hissederler. Sevildiklerini hissederler. Ya da hasta olunca oh dinleniyorum derler. Bak o da bir rol. Hasta rolü var orada da. Başarı. Ben şu anda kendimi ne yaparsam yapayım yeterli olmayan biri gibi hissediyorum. Çünkü geçmişte hep eleştirildim. O da o rolü seçmiş. Başarısız. Hep eleştirilen. Bunların hepsi arkadaşlar rol. Peki ne yapacağız? Bu bir rol. O role tutunmayı bıraktığınızda o zaman özgürleşirsiniz. Rolü bulacaksınız ve ondan sonra ben kendimi özgür olarak seçiyorum derken orada özellikle yeni kodunuzu ışıklar içinde göreceksiniz.